Merhaba, sizlere altmış saniyede Power Operation yazılımından bahsedeceğim. İstenmeyen enerji kesintisinin finansal, operasyonel ve yaralanma riski anlamına geldiği bir durumda işletmelerin plansız güç kaybına tahammülü yoktur. Ve bu risklerin önüne geçebilmek için kapsamlı enerji yönetimi kritik önem arz etmektedir. Power Operation tam bu noktada güncel siber güvenlik standartlarına uyumluluğu, modüler ve yüksek performanslı yapısı sayesinde sisteminizin enerji izleme ve kontrolüne yönelik tasarlanmıştır. Power Operation sayesinde olası güç kalite arızalarına yönelik anlık müdahale edebilir ve sisteminizdeki anormal koşulları tespit ederek olası enerji kesintisinin önüne geçebilirsiniz. Yük atma, güç faktörü ve harmonik takibi, faturalama ve enerji performansına yönelik I S O elli bin bir standardına uyumluluğu sayesinde güç kontrolünden enerji yönetimine ve verimliliğine kadar ihtiyacınız olan tüm özellikleri barındırmaktadır. İşte altmış saniyede sınıfının en gelişmiş enerji izleme ve kontrol platformu olan Power Operation.